Fikir sistemi. Ülkemizde nasıl meydana geldiği ayrı bir tartışma konusu olan kavram kargaşalığı belası yüzünden gerçekten anlaşmak zorlaşmıştır. Sistem, doktrin, program, plan, strateji gibi kavramlar iç içe girmiş, çok defa birbirlerinin yerine kullanılır duruma getirilerek zihinler karıştırılmıştır. Oysa bunlar farklı şeylerdir. Her şeyden önce fikir sistemi belli bir çıkış noktasından hareketle aklın kanunlarına ve aklın metotlarına, bilginin menşei, bilginin değeri, hakikat problemi gibi konulara, varlık problemine, varlığın mahiyeti esası nedir, madde, hayat, ruh, Allah nedir, varlık tek midir, çok mudur, zaman, mekan ne demektir gibi sorulara, fiil problemine, hürriyet, kader, determinizm, irade ve sorumluluk gibi konularda kendi arasında tutarlı bir genel bakış ve yorum getirmeyi ifade eder. Felsefe sıra ile bilgi teorisi yani epistemoloji, varlık teorisi yani ontoloji, fiil teorisi yani aksiyon adını verdikleri konularda kendi içinde tutarlı bir yorumlama biçimidir. Peygamberler bu konularda vahyin rehberliğindeki bir akıl ile, filozoflar ise kendi kendini kurtarmayı iddia eden bir trajik akılla çözüm ve yorum getirmeye çalışmışlardır. Peygamberler ve veliler akıl ve düşünmeyi değerli buldukları halde yukarıda saydığımız konularda bu kabiliyetlerimizin insanları tatmine ve huzura kavuşturacak bir güçte olmadıklarını belirtiyorlar. Filozofların bütün felsefe tarihinin incelenmesinden de görüleceği üzere birbirleriyle boğuşup durduklarını, akıl ve aklı yıkarak bugüne geldiklerini, insanlara iman ve huzur yerine şüphe ve tedirginlik getirdiklerini haklı olarak ortaya koyuyorlar. Dinimiz insanların bu konuda da Allah'ın yardım ve merhametine muhtaç olduklarını, peygamberlerin bu sebeple gönderildiğini, bu problemlere vahyin yardımı ile ama yine akılla ve düşünerek ulaşılabileceğini ısrarla belirtir.
Gerçekten de vahyin aydınlığını yitiren bugünün çeşitli renkteki felsefi akımları içinde bunalmış insanını gördükçe bu hakikat daha iyi anlaşılmaktadır. İslam'a göre tam akıl, Allah'tan gayrısını bağlayan sünnetullah'tır, adetullah'tır. Buna aklı kül de denir. Aklı kül, bütün yaratıkları içten ve dıştan kuşatan ve dizginleyen alem şumul nizamdır. Bu nizamın sırları ve incelikleri çok üstün ve seçkin yaratılışa sahip peygamberlere vahiy ile verilmiştir. Bu sebepten en yüce insan olan peygamberimiz, ona selam olsun, aklı kül sahibi idi. Bütün varlığı, bütün kıpırdanışları tevhid nuru ile çözüyordu. Peygambere inanmayan ve beşer tarihi içinde bir gerçek olan peygamberlik görevine inanmayan bir akla bu söylediklerimizi kabul ettiremezsiniz. Tevhid nurunu kaybeden bu akıl kırıntıları kendilerini bunaltmaya mahkumdurlar. Tevhid nurundan habersiz kalan aklı cüz sahipleri, cılız idraklerinin kandillerinde şuurlarını daraltmaktan öte bir şey bulamadılar. Yahut onlar, zifiri karanlık bir gecede şimşeklerin ve yıldırımların kısa süreli aydınlığında yol bulmaya çalışan kimseler gibi şaşkın ve tedirgin kaldılar. İslam'da böyle bir akıl çabasına aklı sakim adı verilir. Aklı sakim, dar nefsaniyete bağlı bir idrak kösteğidir. Aklı selim ise vahyin sahasında at koşturmak yerine bir kitabı ekber olan alemdeki varlıkları ve olayları mutlak varlık olan Allah'tan idrakimize ulaşan mesajlar durumunda ele alır. Tevhidin ışığında onları anlamaya ve yorumlamaya çalışır. Dinimiz asla aklı susturamaz. Mevlana Celaleddin Rumi'nin deyimi ile parça akıl olmaktan kurtarır, nefsin karanlığından tevhidin nuruna çıkarır, düşünmeye ve araştırmaya bir ibadet, aşk ve huzuru getirir. İmam-ı Gazali ve İmam-ı Rabbani ve daha niceleri işte bu surette çalışan, düşünen ve dünyanın hayranlığını toplayan velilerimiz ve mütefekkirlerimiz de.
Türk İslam ülkücülerinin fikir sistemi Allah ve Resulünün çizgisinde yürüyen, aklı selim sahibi bir yüce veliler ve mütefekkirler kafilesince yoğrulmuştur. Kara ve kızıl renkli filozoflar ister materyalist, ister idealist, ister spiritüalist olmak iddiasını taşısınlar, batılı insana ve onların yolunda gidenlere bir şey veremediler. Istıraplarına çare bulamadılar. Bugün ya kopkoyu bir materyalizmin, ya tedirgin edici bir şüpheliğin girdabına boğulan yahut bir felsefesizlik felsefesine sığınarak intihar etme korkusuyla var olmaktan öte bir saadete yol bulamayan ve tam bir felsefe sefaletine yuvarlanan kara ve kızıl dünyadan ve onların filozoflarından bizlere bir hayır gelmeyecektir. Fikir sistemi etrafında şimdilik bu kadar duralım. Doktrin, program, plan ve strateji kavramları ise fikir sisteminin ışığında bulunduğumuz zamana, mekana ve şartlara göre giderek detaya inen sosyal, kültürel, ekonomik ve politik hedefler, çalışma şekilleri ve uygulama metotlarını ifade eder. Sistem çok uzun sürelidir. Hatta esasta hiç değişmez. Fakat doktrin daha esnek, program ise çok dinamiktir. Planlar ise her an değişebilir, strateji ise şartlara göre bunlar arasında birlik, bütünlük ve uyumu sağlamayı kurabilmeyi esas alan prensipler manzumesidir.